Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Korkunun derinliklerine inmeye cesaretiniz var mı? O zaman doğru yerdesiniz. Bugün diğer günlerden farksız başlamıştı. Sabahın erken saatlerinde çalan alarmın sinir bozucu sesiyle gözlerimi açtım. Yatağın kenarına oturup birkaç saniye boyunca kalkmak için gerekli olan motivasyonu toplamaya çalıştım. Her zamanki gibi kahvaltımı hazırlamak için mutfağa yöneldim. Fakat o sabah mutfağa girdiğimde içimi garip bir his kapladı. Sebebini açıklayamayacağım bir huzursuzluk. Sanki biri ya da bir şey beni izliyormuş gibi bir his. Omzuma biri dokunacakmış gibi. Mutfağa girerken adımlarım yavaşladı. Nedenini bilmiyordum ama dikkat kesilmiştim. Etrafa göz gezdirdim. Her şey yerli yerindeydi. Camdan süzülen ilk ışıklar tezgahın üstünde duran kahve makinesini aydınlatıyordu. Saçmalıyorsun diye kendi kendime mırıldandım ve kahve makinesini çalıştırdım. Ancak o his inatla içimde bir yerde kalmaya devam etti. Kahvemi hazırladıktan sonra oturma odasına geçtim. Gözlerim yine o garip hisle etrafı taradı. Oturma odasında da değişen bir şey yoktu. Yine de içimde bir şeyler ters gidiyormuş gibi hissediyordum. O his adeta beynime kazınmıştı. Bu huzursuzlukla geçen birkaç dakikanın ardından kendimi toparlayıp günün rutinine odaklanmaya çalıştım. Bilgisayarımı açtım, maillerimi kontrol ettim. İşler her zamanki gibi sıkıcı ve tekdüzeydi ama bu sabah işin arkasında bir şeyler gizlenmiş gibiydi. Bilgisayarımın ekranındaki yazılar bile bu garip atmosferin bir parçasıymış gibi duruyordu. Gözlerimi ekrandan kaldırıp pencereden dışarıya baktım. Sokakta olağanüstü hiçbir şey yoktu. İnsanlar işe gitmek için acele ediyor, arabalar caddelerde hızla geçiyordu. Ama yine de bu rutin görüntü bile beni sakinleştirmeye yetmedi. O his beni bırakmıyordu. Bir süre sonra işe gitmek için evden çıkmam gerekti. Ayakkabılarımı giyip anahtarlarımı cebime attım ve kapıyı çektim. Merdivenleri inerken her adımda artan bir gerginlik hissettim. Alt kata indiğimde apartman kapısını açtım ve dışarıya adım attım. Hava her zamanki gibiydi. Ne soğuk ne de sıcak. Yine de tenimde garip bir ürperti hissettim. İşe doğru yürürken sanki biri beni takip ediyormuş gibi sürekli arkamı kontrol etme ihtiyacı hissettim. Ama her seferinde arkamda kimseyi göremiyordum. Sokaklar her zamanki gibi kalabalıktı. Yine de bu kalabalık bile beni rahatlatmıyordu. İşe vardığımda masama oturdum ve günlük işlerime başladım.
Ancak dikkatim sürekli dağılıyordu. Her şey çok sıradandı ama yine de içimde derin bir korku vardı. Sanki normal olan her şey bir illüzyondu ve her an gerçek bir kabusa dönüşebilirdi. Öğle vakti yaklaştığında mide bulantısı hissettim. Bu hiç alışık olmadığım bir şeydi. Sabah kahvaltı yapmıştım ve her şey yolunda gibiydi. Fakat bu mide bulantısı bir anda patlak verdi ve beni yerimden kalkmak zorunda bıraktı. Hızla tuvalete gittim ama kusturacak bir şey yoktu. Aynada kendime bakarken yüzümdeki solgunluğu fark ettim. Gözlerim donuk, ifademse kaygılıydı. Geri dönüp işlerime devam etmek için masama oturdum. Ancak çalışmakta zorlanıyordum. Dikkatimi toplamak neredeyse imkansızdı. Etrafımda bir şeylerin garip olduğunu hissediyordum ama ne olduğunu anlamak mümkün değildi. O sırada bilgisayarımın ekranı bir anlığına titredi. İlk başta göz yanılması olduğunu düşündüm fakat ardından ekran tamamen karardı. Bilgisayarımın kapandığını zannederek tekrar açmaya çalıştım ama ekran bir anda geri geldi. Ancak ekranın ortasında garip bir simge belirmişti. Siyah bir arka planın ortasında kırmızı bir daire vardı. Bu dairenin içinde ise tanımlayamadığım tuhaf şekiller yer alıyordu. Bu kesinlikle normal değildi. Ne olduğunu anlamaya çalıştım ama simgeyi tıklamaktan çekindim. Etrafımdaki çalışma arkadaşlarıma bakındım ama kimse bu anormalliği fark etmiş gibi görünmüyordu. Sanki tüm dünya bu anı görmezden geliyordu. Bir süre bu tuhaf simgeyi izledikten sonra bilgisayarımın donduğunu düşündüm ve güç tuşuna bastım. Ancak bilgisayar kapanmıyordu. Her şey durmuştu. Ekranda sadece o kırmızı daire kalmıştı. Kalbim deli gibi çarpmaya başladı. Ellerim ter içinde kalmıştı ve bilgisayarın başında dona kalmıştım. Bu esnada telefonum çaldı. Aniden yerimden sıçradım ve telefonu aceleyle açtım. Arayan numara tanıdık değildi ama telefonu açmam gerektiğini hissettim. "Alo," dedim, sesim titriyordu. "Orada mısın?" diye bir ses fısıldadı. Ses tanıdık geliyordu ama bu tanıdıklık huzur vermiyordu. Sanki bilinçaltımın derinliklerinden gelen bir ses gibiydi. "Kim bu?" diye sordum ama cevap alamadım. Sadece nefes alıp verme sesleri duyuluyordu. Telefonu kapattım ama bu kez titreyen ellerimi kontrol edemiyordum.
İşe devam etmek imkansız hale gelmişti. Patronuma bir bahane uydurup erken çıkmam gerektiğini söyledim. Sokaklara döndüğümde sabahki huzursuzluk katlanarak artmıştı. Her köşe başında bir şeyin beni izlediğini hissetmekten kendimi alamıyordum. Ayak seslerimi hızlandırdım ve eve bir an önce varmak için adımlarımı sıklaştırdım. Eve vardığımda kapıyı aceleyle açıp içeri girdim. Kapıyı kilitleyip arkasına yaslandım. Kısa bir an için bile olsa kendimi güvende hissettim. Ama bu his uzun sürmedi. Evin içi sabahki o tuhaf hisle doluydu. Mutfağa girdim, ışıkları açtım. Her şey yerli yerindeydi ama sanki evde yalnız değildim. İçimdeki huzursuzluğu bastırmak için televizyonu açtım. Biraz dikkatimi dağıtır diye düşündüm ama kanalları gezerken hiçbir şeyin ilgimi çekmediğini fark ettim. Televizyonun sesini kısmaya çalıştım ama kumanda birden bozuldu. Ekran karardı ve televizyon kendi kendine kapandı. Kumandaya tekrar bastım ama hiçbir tepki alamadım. Evin sessizliği bir anda daha da yoğunlaştı. Kalbim yine hızla atmaya başladı. Bir şeylerin çok yanlış olduğunu biliyordum. Kendime su almak için mutfağa yöneldim. Bardağa su doldururken musluktan gelen suyun rengi bulanıklaştı. Bardağı boşaltıp tekrar doldurdum ama yine aynı bulanık su çıktı. Bu noktada tüm bu olanların bir açıklaması olmalı diye düşündüm. Ama hiçbir şeyin anlamı yoktu. Panik içinde suyu lavaboya döküp mutfaktan çıktım. Kendimi koltuğa bıraktım ve ne yapacağımı bilemeden oturdum. Bu sırada dışarıdan bir ses duydum. İnce bir tıklama sesi. Kapıdan geliyordu. Nefesimi tuttum ve dinledim. Evet, biri kapıyı tıklatıyordu ama bu tıklama çok hafifti. Sanki parmak uçlarıyla yapılıyordu. Kapıya doğru yürüdüm. Göz deliğinden baktım ama orada kimse yoktu. Kapı zili çalmamıştı. Sadece o hafif tıklama sesi. Ellerim titreyerek kapıyı araladım. Dışarıya baktım ama kimseyi göremedim. Kapıyı kapatıp birkaç adım geri çekildim. Fakat tıklama sesi devam etti. Bu kez daha ısrarlı bir şekilde tıklama sesinin devam etmesi beni iyice paniğe sürükledi. Kapının önünde birinin olduğuna emindim ama göz deliğinden baktığımda kimseyi göremiyordum. Tüylerim diken diken olmuştu. Kapıyı açıp bakmakla oradan kaçmak arasında kararsız kaldım. Ancak içimdeki merak duygusu korkumu bastırdı ve kapının tokmağına uzandım.
Kapıyı yavaşça açtım, soğuk bir esinti yüzüme çarptı. Ama yine kimse yoktu. Apartman boşluğu karanlık ve sessizdi. Adeta sesler yankı yapıyordu ama gözle görünür bir hareket yoktu. Kapıyı kapatmak üzereydim ki kapının önüne bir şeyin düştüğünü fark ettim. Eğilip baktığımda yerde eski püskü bir kağıt parçası olduğunu gördüm. Kağıdı elime aldım. Üzerindeki yazılar silik ve neredeyse okunmaz haldeydi. Kağıdı dikkatlice inceledim ama anlamlı bir şey bulamadım. Yazılar karışık ve düzensizdi. Adeta biri aceleyle bir şeyler karalamış gibiydi ancak kağıdın köşesindeki çizim dikkatimi çekti. Çizim, sabah bilgisayarımda gördüğüm o kırmızı daireye benziyordu ama bu sefer siyah mürekkeple çizilmişti. Bu çizimi görünce içimdeki korku daha da arttı. Bu işin tesadüf olamayacağını biliyordum. Kağıdı titreyen ellerimle cebime sıkıştırıp kapıyı hızla kapattım. Ne yapacağımı bilmez halde koltuğa geri döndüm. Başım dönüyordu. Düşüncelerim birbirine karışmıştı. Oturduğum yerde kıpırdamadan bir süre boyunca olanları anlamaya çalıştım. Bu sırada telefonum yine çalmaya başladı. Ekrana baktığımda sabahki numara tekrar arıyordu. İçimdeki korku ve merak birbirine karıştı. Bu kez cevap verdim. "Kim bu?" dedim. Sesim daha da titrek çıkmıştı telefondaki ses. Bu kez daha netti ama aynı derecede rahatsız ediciydi. "Onu buldun mu?" dedi. Bu sorunun ne anlama geldiğini bilmiyordum. "Neyi buldun mu?" diye sordum ama cevap yine aynı şekilde geldi. "Onu buldun mu?" Telefonu elimden düşürdüm. Ekran kapanırken aynı kırmızı daire bir anlığına ekranda belirdi. Bu işin nereye varacağını bilmeden korkuyla dolup taşmıştım. Neler olduğunu anlamaya çalışırken bir şeyin beni izlediğine dair şüphem iyice güçlendi. Sanki görünmeyen bir varlık adım adım yaklaşıyordu. Saatler ilerledikçe evde yalnız olmadığımı hissetmeye başladım. Fakat bu varlık ne bir insandı ne de tanımlayabileceğim bir şey. Sanki karanlık köşelerden gözler beni izliyordu, hareketlerimi takip ediyordu. Televizyonu tekrar açmayı denedim ama bu kez ekran tamamen kararmıştı. Elektronik cihazlar sanki bir şekilde kontrol altına alınmış gibiydi. Başka bir şey denemeye cesaret edemedim. Elimdeki kağıdı tekrar çıkardım ama bu kez çizim değişmişti. Çizgiler daha belirgin ve daha korkutucuydu. Sanki kağıt üzerindeki figür bana doğru yaklaşan bir şeyin resmiydi. Nefes almakta zorlanıyordum. Sanki bir ağırlık göğsümde baskı yapıyordu. Kendi kendime konuşmaya başladım. "Bu gerçek değil," dedim.
Bunların hepsi kafamın içinde. Ama bu sözler bile beni rahatlatmıyordu. O an kağıdın üzerindeki yazılar yeniden gözümün önüne geldi. İlk bakışta anlamsız görünen bu yazıları tekrar incelediğimde bazı harflerin belli belirsiz kelimeler oluşturduğunu fark ettim. Kapının ardında. Bu sözler beni dehşete düşürdü. Kapının ardında ne olabilirdi? Kalbim hızla çarpmaya başladı. Kanım çekildi. Bir şeyler beni o kapıyı açmaya zorluyordu ama bu düşünce bile beni dondurdu. Ne olursa olsun kapıyı açmamam gerektiğini biliyordum. Bu esnada apartmanda bir ses duyuldu. Ayak sesleri, adımlar yavaşça yaklaşıyordu. Karanlık koridorda yankılanan bu sesler adeta beni çağırıyordu. Bu sesi duydukça kalbim daha hızlı atmaya başladı. Kendimi toparlayıp yerimden kalktım. Evin içi her zamankinden daha sessizdi ama dışarıdan gelen sesler bu sessizliği yırtarcasına yaklaşıyordu. Kapının önüne geldiğimde arkamdaki gölgeler adeta canlanmış gibiydi. Kapı tokmağına uzandım ama elim terden kaydı. Kendimi zorlayarak kapıyı açtım. Koridor boştu ama ayak sesleri hala devam ediyordu. Sanki koridorun sonunda bir yere doğru ilerliyordu. Kapıyı açık bırakarak koridora adım attım. Sesleri takip ettim ama bir süre sonra adımlar kesildi. Durup etrafı dinledim ama derin bir sessizlik hakim oldu. Ancak bu sessizlik bir fırtına öncesi durgunluk gibiydi. Sanki bir şey aniden üstüme çullanacakmış gibi bir hisle doluydum. Apartmanın karanlık koridorlarında ilerledikçe etrafımda bir şeylerin değiştiğini fark ettim. Duvarlar neredeyse üzerime kapanıyormuş gibi daralmış, ışıklar solgunlaşmıştı. Artık geri dönmek istiyordum ama bu karanlık labirentten çıkış yolunu bulmak imkansızdı. Her adımda daha da derine iniyormuşum gibi bir his vardı. Bir anda koridorun sonundaki bir kapı dikkatimi çekti. Kapı aralık duruyordu ve içeriden hafif bir ışık sızıyordu. İçimdeki korku büyüdü ama aynı zamanda merak da beni bu kapıya doğru çekiyordu. Kapıya doğru adım attıkça içimdeki hisler birbirine karıştı. Kapının önüne geldiğimde içeriden gelen ışığın soluk olduğunu fark ettim. Derin bir nefes aldım ve kapıyı ittim. Oda boştu ama tam ortasında bir masa duruyordu. Masanın üstünde ise o sabah bilgisayarımda ve kağıtta gördüğüm o kırmızı daire vardı. Bu kez daha büyük ve daha netti.
Masaya yaklaştığımda dairenin ortasında bir şeyin olduğunu fark ettim. Siyah bir nesne tam ortada duruyordu. Ne olduğunu anlamak için eğilip baktım ama birden odanın kapısı hızla kapandı. Kapının kapanmasıyla birlikte oda bir anda karanlığa büründü. Karanlıkta sadece o kırmızı daire ışıldıyordu. Kalbim deli gibi çarpmaya başladı. Neredeyse nefes alamıyordum. Adım atacak cesaretim kalmamıştı. Odanın içinde bir varlık vardı. Bunu hissedebiliyordum. Gözlerim karanlığa alıştıkça odayı yavaşça taradım. Hiçbir şey göremiyordum ama o hissiyat gitgide güçleniyordu. Bir anda arkamda bir nefes hissettim. Gözlerimi kapattım ve ne olursa olsun arkamı dönmemeye karar verdim. Ama o nefes boynumun hemen arkasında belirginleşmişti. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Adeta tüm cesaretim tükenmişti. Bir adım atmaya karar verdim ama o anda ensemde bir el hissettim. O kadar soğuktu ki derimi yakıyordu adeta. Hareketsiz kaldım ama o el beni geri çekmeye başladı. Ne olduğunu anlamadan odanın ortasındaki kırmızı daireye doğru sürükleniyordum. Gözlerimi kapattım ama bu bir işe yaramıyordu. Karanlığın içinde bir bilinmezliğe sürükleniyordum. Bağırmak istedim ama sesim çıkmadı. O an kapı arkasında yazan o kelimeleri hatırladım. Kapının ardında. Şimdi bu kelimelerin ne anlama geldiğini biliyordum. Çünkü ben o kapının ardında ne olduğunu bulmuştum. Arkadaşlar bir başka hikayenin sonuna geldik. Aslında tam son denmez. Yakında hikayenin devamı çıkacak. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.